Başlatılıyorum. Neyse. N T N C üç yüz otuz üç kanalları hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft bir nokta on bir nokta iki versiyonunu inceleyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Ki ben de ilk kez oynuyorum bu şeyde. Bu, bunda. Neyse şimdi hemen incelemeye başlayalım. Yavaş yavaş. Bu niye dondu? Neyse. Şimdi biz bu girene kadar bekleyelim. Ben canlı yayında mıyız harbiden? Bakıyorum. Tek pek açmasaydım lan tek. <clears throat> Arkadaşlar pardon. Şu an canlı yayın gözüküyor mu? Evet gözüküyor. <clears throat> Şimdi inceleyelim. Arkadaşlar aslında ben bunu çok sevdim. Soru da soracaksınız bir yandan biliyorum. İlk olarak <clears throat> şimdi yeni eklenen yumurtalarımızı alalım. Alas. Bilmiyorum onu. Bitiriş, Mario, tavuk, inek, Creeper, A, zombi kutusu, A, gardiyan, gaz, uyandırıcı, Enderman kafası, Enderman, yaşlı gardiyan, Enderman zaten var, eşyol eşek, sonra koyun, tavşan, kutup ayısı. Kutup ayısı ben gördüm mü hiç? Gördüm. Katır, Monster, magma küpü, lama. Evet, lama. Tipimize tüküren eşek. Öyle de biliyoruz onu. Tamam, şimdi ilk olarak bunları deneyelim. Öldü. Daha başta başlamız öldü. Bunu <clears throat> barışçıl, barışçıldaymışım ondan. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Uyandırıcı. O harbiden uyandırır abi. <clears throat> Bu ne lan? Speed Builder'daki şey değil mi lan bu? Evet. O gardiyan. Eşek sıpası. Kutup ayısı geç. Katır bu. Ana. Küçük lama. Yala bebeğim yala. Gel lan buraya.
Mini lama gel, mini lama. Aa büyük çıktı. Yok abi ben bir şey yapmıyordum. Ben seviyordum. Gelme. Bu ne? Abi bu ne lan? Nereye gidiyor onlar? Abi bu ne yapıyor? <coughs> Aa ne güzel melek. Ne yapıyor lan onlar? Yok o zaman neyse devam edelim. Boş ver. Geç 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 geç. Ha. İskelet at. İskelet. Çıkar gümüşçü, çal anam, çıkaran. Zombi köylü. Zombi köylü biliyor musun lan? Acaba yumurtasında zombi at. Kurt, Wither iskeleti, cadı, intikamcı, köylü. Şimdi bakalım. Al şunu. Ya bunu zaten ince... Bu ne? Bu neydi? Serseri. <clears throat> Aa küçük at Allah. Ana baba geldi. Hadi bebeklerin nerede senin? Bebek doğur biraz. Aa zombi at. Dur lan bunu besleyebiliyoruz mu? <coughs> İlk olarak elmamızı alalım. Diğer olarak eğerimizi alalım. Eğer. Şimdi besleyelim. Yam yam ye. Ben bunu bilemiyorum. Ne yapacağım ben seni? Çık lan. Hoş. Oğlum bir işe yaradığı yok lan. Bu neyi yer? Et. Zombiler et yer. Belki et yer. Et yiyorsa yuh. Oğlum et de yemiyor. Lan bir şey. Bunu mu yiyeceğim? Gel gel dön dön hele bir dönsen. Dönsene. Abi Game Mode sıfıra geçeceğim. Onu koydum. Şimdi geçelim Game Mode'umuza. Game Mode sıfır. Bir şey yapar mı? Yapmıyor değil mi? Yapmıyor. Neyse zombi at. İntikamcı. Ne haber lan? Allah belanı. Kaç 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 kaç. Abi ben bundan kaçınca video açarım herhalde. Yarım saat sürecek oğlum bunlar kaçmak. Bunlar kaçılmıyor ki. Ve evet, intikamcı tarafından öldük. Hemen game mode bir, game mode bir. Tamam. Şimdi diğerlerini inceleyelim. Bu neymiş? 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 Neyse yeni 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 yeni. Başka bir şey yok. Abi ne?
Magma bloğu. Kemik bloğu mu? Yuh. Hı. Nerede yumrusu? Bu ne? Abi End'e de gideceğiz. Nether'a da gideceğiz. Değişen bir şey var mı? Şimdi başka nelere bakalım. Bu ne lan? Kutu. Kutu galiba. Alalım şunlardan bir iki tane merak ettim. Koy koy. Abi çık çıkarsa yükleyeceğim ben. Aa! Arkadaşlar öldürmüyor. Abi bir dakika, içine eşya mı koyuyoruz? Ha. Bunları koyamıyoruz. Güzel. Atalım. Alalım. Bir sürü. Aa. Güzel. Elitra. Bunu bir kere denemiştim ama pişman olmuştum sonra. Game Mode sıfırda hayatta kalmada oynuyordum. O zamanlar hiç video çekmeyi bilmiyordum. Ezik bir çocuktum. Ondan sonra oynadım oynadım. Bir baktım. Sarkmasaydım dedim. Öyle bir hayvan gibi öldüm ki. Neyse. Şimdi Elitra'yı en sevdiğim şekilde deneyeceğim. Süpermen. Geliyor. Fıça! Süpermen. Süpermen geliyor. Süpermen geliyor. Süper pipisiyle sallanmaya geliyor. İniş yapılıyor. Ne ne ne. İniş yapılıyor. Oh. Evet, acayip iniş yapmadık mı? Harbiden acayip bir iniş oldu. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Acayip bir iniş oldu. Şimdi başka ne var? Kaç dakika oldu bu arada? altı saniye mi? on saniye mi? Yoksa beş dakika otuz sekiz saniye mi? Siz nerede? Şu an kimse izlemiyor. Keşke. Abi şu an kaç dakika oldu merak ettim harbiden ya. Bir dakika olmuş oğlum. bir nokta on bir nokta iki inceliyoruz. Ha, abi şimdi ayıp olmadı bir şey. Yani ben bir dakika video çektim. Yazıklar olsun bana. Dur, bunu incelemedik. Evet, lazer. Ne lan?
Gözlemci. Hadi gözle beni. Gözle beni. Gözlesene beni. Gözle beni tatlım. <coughs> Arkadaşlar madem bir nokta on bir nokta ikiyi çekiyoruz, eli boş dönmeyelim. Niye ben bir dakika video çekiyorum arkadaşım? Bari şimdi de bir, de, bir tane ev yapalım. Arkadaşlar bir tane de ev yapalım. Özür dilerim ama yani video erken bitsin istemem. Evet, nasıl bir ev? Şimdi düşünelim. Buldum. Klasik bir ev. İlk olarak ev yapmak için malzemeler. Böyle böyle koyuyorsunuz ilk olarak. İlk olarak. Siz bu arada videoyu hızlandırın. Video nasıl hızlandırılıyor göstereyim. Böyle bakın. Şöyle videoya gelin. E, ayarlara tıklayın. Otomatik değil bu. Yok, bu otomatik. Şöyle olsun. Bu, bu böyle. Hız normal değil. Hız. Hız bu olacak şekilde. Bir dakika, balkon açık mı? Yemin ediyorum çok pardon arkadaşlar videonun. Yani sonra bunu tıklayın. Acayip hızlanıyor video. Ben sesim de gelmiyor. Evet, şimdi devam edelim. Siz sıkılmayın diye. Abi elimden geleni yapıyorum video çekmek için. Amacım ne mi? Amacım şu an on dokuz aboneyim diye bunu yaptım. Arkadaşlar amacım iki yüz aboneye ulaşmak. iki yüz aboneye ulaştım mı? Yemin ederim ki o zaman kaç yaşında olurum ben? Ölmüş olurum yani. Evet, ölmüş olurum. Evet arkadaşlar, şu an dediğimi duydunuz. iki yüz aboneye ulaşana kadar ölmüş olurum. Yay, çok güzel ölürüm. Kurtulurum dünyadan. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bir tane de kanal var, ondan bahsedeyim. Benim harbiden böyle bir şey yaptığına inandım harbiden. Ve yapmış da. T T O tam bir şerefsizin kanalıdır. Ne mi yaptı diye sorarsanız, hani Allah şimdi biz hepimizi yarattı ya, o şerefsiz enayi pislik gitmiş bir tane arkadaşı demiş, kanka sana Kur'an verseler ne yapardın? Ya bilmiyorum artık, öyle garip garip bir şeyler demişler. Sonra o da küfür etmiş tabii ki de, şerefsiz enayi pislik. Oğlum bir de en çok izlediğim YouTube kanalı oydu lan. Şerefsizin teki lan o, şerefsizin teki. Gitti Kur'an'ı küfür etti. Küfür etti. Ve birkaç, en son videosu Roblox videosuydu. Ondan sonra da video yüklemedi. Bilmiyorum. Öldü mü? Yaşıyor mu? Allah mı çarptı? Yoksa utancından mı video atamıyor? Neyse arkadaşlar, siz böyle bir şey yapmayın. Kur'an'ı küfür etmeyin. Ya Kur'an'ı küfür ederseniz zaten olacakları biliyorsunuz ne olacak. bir, iki, sıfır saniye içerisinde kendinizi ölmüş bulun. Ama siz öyle bir şey yapmayın. O enayi pisliğin yaptığı gibi şey yapmayın. Bakın hatta videosunu da göstereyim.
Şöyle T T O Kur'an'a küfür et, küfür. Arkadaşlar siz de böyle yazıp buna tıklayın. Bu videoya tıklayın. Hatta Turgut Ekim'in annesine annesine bile küfür etmiş. Adamın annesi hastanedeki öyle bir şey demiş. Vallahi çok şerefsiz ya. Oğlum Enes Batur dişleri takıyor diye dişleriyle bile dalga geçmiş. Enayi pislik. Neyse arkadaşlar. Ya siz öyle birisi değilsinizdir zaten. Siz iyi kalpli birisinizdir. Hem zaten ya abi hırsız bile olsa nasıl Kur'an'a küfür eder ki? Hırsız bile de Kur'an'a küfür edemez. Bu hırsızlar gibi hırsız değil. Müslüman ol, Müslüman olmayan birisi küfür edemez yani Kur'an'a. Edemez abi. Ama bu her şeyi geçti oğlum. Kur'an'a acayip küfür etti. Hiç kimsenin yapmadığı bir şeyi yaptı. Kur'an'a küfür etti. Enayi pislik abi. Oğlum ben olsam bile Kur'an'a küfür etmeye korkardım ve ben bu var diye oyunum kasmış. Ama ben bile etmem. Neyse. Bu kadar yeter. Şimdi şuraları kıralım. Niye ben buraları yaptım? Neyse oğlum şöyle bir kıralım. Boş ver, her yer kırılsın. Biz hızlı yapmaya çalışıyoruz şu an evi. Abi şu bir yatağımı alayım. Yatayım, şu yağmur kesilsin. Daha rahat olacak bence. Hem bir nokta yedi nokta bir nokta on bir nokta iki inceledik hem de e yaptık. Ne güzel değil mi? <laughs> Arkadaşlar videoya like gelirse texture pack tanıtımı da yapacağım. Lan dursana! Oh! Sonunda abi yağmurdan nefret ediyorum. Aslında gerçek hayatta değil. Gerçek hayatta yağmura bayılıyorum. Neyse şimdi bir tane cam bulalım rastgele. Şu cam olur. Mavi boyalı cam. Şu an hayallerimdeki evi yapıyorum. Karı kız evi. Karı kız çocuk evi.